Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte L G televizyonda renk ayarı nasıl yapılır, renk seçimi ve renk ayarı nasıl olmalı, bu tarzdaki sorulara bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayıp detay olarak aktarımı gerçekleştirelim. L G T V uzaktan kumandanızdaki ayarlar düğmesine basın ve tüm ayarları seçin. Ardından görüntü ve görüntü seçeneklerini tıklayın. İlave edilen ayarları, kontrolleri buradan görebilirsiniz. Ardından resim ayarlarını özel değerlerinizi düzenleyebilirsiniz. Yani hangi değerde L G T V'nizi kullanmak istiyorsanız buradan seçimini yapabilir. Ona göre rahatlıkla renk ayarını yapılandırabilirsiniz. L G T V son derece kullanışlı bir televizyondur. Son derece kaliteli bir televizyondur. Bu televizyonda da renk ayarlarınızı ekranda belirttiğimiz tarifle kendinize göre yapılandırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.